Hayat başka türlü yaşanır burada. Sevgiler, öfkeler, aşklar.
Sümer Tilmaç, Yeşilçam'ın sayılı kötü adamlarından biriydi. Küçük Emrah'ın, arabeskçi yıldızların başının belasıydı. Yaşı ilerledikçe rolleri değişti. Özellikle Perihan Abla dizisi sonrası artık iyileri, babacan adamları oynamaya başladı. Yaşlanmasına rağmen ekranlardan, oyunculuktan hiç kopmadı. Ancak davetli olduğu Sedat Peker'in düğünü sonu oldu.
Adamı tanıyor muyuz? Ne gelip gidiyor? Böyle muhitte olur mu böyle şeyler?
Olmaz birader. Herkes kim bilir neler konuşuyor.
Babası Girit, annesi Türkmenistan göçmeniydi. İkisi de memurdu. Görevleri nedeniyle Temmuz bin dokuz yüz kırk sekizde Malatya'da doğdu. Tam adı Sıtkı Kazım Sümer Tilmaç'tı. Çocukluğu Antalya'da geçti. Lise ikide okulu bıraktı. Tiyatroya da orada halk evlerinde başladı. Sonra hayat onu İstanbul'a sürükledi. Arena Tiyatrosu'nda eğitim gördü. Ustaları Münir Özkul ve Gazanfer Özcan'ın gölgesinde yetişti. Yeşilçam'a da erken girdi Sümer Tilmaç. bin dokuz yüz altmış dörtte Sarı Kızla Kopuk Ahmet filminde oynadı. dört sene sonra İstanbul Belediye Konservatuvarı'ndan mezun oldu. bin dokuz yüz altmış sekizde Ses Dergisi'nin artist yarışmasında on dört kişiyle birlikte finale kaldı. Rakipleri arasında Uğur Güçlü, Engin Çağlar ve Kadir İnanır da vardı. Sonraki seneler filmler peş peşe geldi. Çöl Kartalı, Üvey Anne, Gülşah, Küçük Anne onlardan birkaçıydı. Çoğunda kötü adamları canlandırdı. Sonra Yeşilçam komedilerinde de hünerini göstermeye başladı. Kızgın bir Karadenizli'yi canlandırdığı Kemal Sunal'ın Meraklı Köfteci filmi onlardan biriydi. Sümer Tilmaç yer aldığı Çöl Kartalı, Kara Murat gibi tarihi filmler sayesinde aksesuara merak saldı. Boynundan kolyesini ve yazmasını, bileğinden gümüş bileziğini, parmağından yüzüğünü, kulağından küpesini eksik etmiyordu. Bunu ölene kadar da devam ettirdi. Tiyatroda da varlığını sürdürdü Sümer Tilmaç. Çok sayıda oyunda yer aldı. Özellikle Kanlı Nigar ve Yedi Kocalı Hürmüz'le hafızalara kazındı. Sümer Tilmaç yetmişlerde Yeşilçam'ın namlı kötülerinden biri oldu. Özellikle arabesk yapımlarda Ferdi Tayfur'a, Orhan Gencebay'a çok çektirdi. Kumpas kurdu, sevdikleri kızlara göz koydu. Acıların çocuğu Emrah'a da kötülük yapan karakterleri başarıyla canlandırdı. Zeki Alasya'nın ifadesiyle Sümer Tilmaç'ın kötü adamları oynarken gözünün içi gülüyordu. O karakterleri severek şevkle canlandırıyordu. Sümer Tilmaç bir Erol Taş, Hayati Hamza ya da Hüseyin Peyda gibi değildi. Zıt karakterleri de oynayabiliyordu. Bir filmde şeytani kötülükler yapan birini canlandırırken bir sonraki romantik komedide tatlı sert bir adamı oynayabiliyordu. Kanlı Nigar'da İstinyeli Deli Eşref, Gırgıriye'de Tuzsuz Ömer, Kılıbık'ta Arabacı Niyazi, Japon işinde Deli Dilaver o rollerden birkaçıydı. Sümer Tilmaç seneler sonra kötü adamlıktan komediye geçişini bu sözlerle anlatacaktı.
Bizdeki komedi anlayışı farklı. Biraz yamuk olacaktınız. Kulağınız başka bir yerde, gözünüz şaşı olacaktı. Biz bunlara gülerdik, böyle algılarımız vardı. O nedenle o zamanlar bana kötü adam rolünü layık gördüler. Neyse ki bu durum yavaş yavaş değişti. Kötü adam rolleriyle başladım, şimdi ise komedi oynuyorum. Yeşilçam'ın krize girdiği yıllarda başka işlerde yapan Sümer Tilmaç, bin dokuz yüz seksen altıda televizyonla tanıştı. Onun kariyerini farklı bir yöne yönlendiren Perihan Abla dizisinde Muhittin karakterini canlandırdı. Uzun seneler ekranlara gelen diziyle paralel olarak çok sayıda filmde de oynadı. Onlar arasında bir katili oynadığı Reis Bey yapımı da vardı. bin dokuz yüz seksen yedide kendi tabiriyle İstanbul'dan kaçıp Antalya'ya yerleşti. Sadece film çekimleri için geri geliyordu. Ancak bir süre sonra kariyerinin en önemli rollerinden birini oynadığını fark edince mecburen İstanbul'a yeniden yerleşti. O rol Süper Baba dizisinde canlandırdığı Fiko'nun kan kardeşi Kahveci Nihat rolüydü. Süper Baba'nın Nihat'ı olarak milyonların kalbine dokundu. O sıcakkanlı, biraz inatçı ama hep iyi kalpli adam adeta Sümer Tilmaç'ın ta kendisiydi.
Ağzını burnunu şimdi kır diyor şeytan.
Hangisinin?
Süper Baba'nın neredeyse her eve konuk olduğu doksanları dolu dolu geçirdi Sümer Tilmaç. Bu diziyi Mahallenin Muhtarları, Çılgın Bediş, Kurtuluş gibi yapımlar izledi. iki binlerde ise artık sadece komedilerde oynuyordu. Hemşo, Kahpe Bizans, Hababam Sınıfı, Maskeli Beşler serisi ve Çakallarla Dans bunlardan birkaçıydı. Sümer Tilmaç ilk göz ağrısı tiyatroyu hiçbir zaman terk etmedi. İyi kötü anılar zaman geçtikçe mizah olur diyerek hayat hikayesini eğlenceli bir dille kaleme alıp ellinci sanat yılında Sümerce adını verdiği oyunla sahneye koydu. bin dokuz yüz altmışlardan iki bin on beşe kadar filmlerde oynamaya devam eden ve neredeyse hiçbir dönem kadro dışı kalmayan Sümer Tilmaç, oyunculuk serüveniyle ilgili öz eleştirilerde de bulunuyordu. Çok seçici davranmadığı için biraz pişmandı. Oyunculuk kariyerimi dostluklar ve arkadaşlıklar üzerine kurdum. Kim çağırdıysa gittik oynadık. Aslında yapmamamız gerekiyormuş ama ben öyle davranamadım açıkçası. Sümer Tilmaç'ın özel hayatı da filmleri gibi renkliydi. İlk evliliğini Nazan Karaca ile yaptı. yirmi bir yıl süren bu birliktelikten kızı Hande ve oğlu Hasan Dehan dünyaya geldi. Çift bin dokuz yüz seksen dokuzda boşandı. Sümer Tilmaç ikinci evliliğini boşandıktan birkaç ay sonra Hatice Melek Konuk'la yaptı. Bu evlilikten de iki çocuğu dünyaya geldi. Son yıllarda yeniden Antalya'ya taşındı. Serik'te kurduğu ve eşinin adını verdiği çiftlikte yaşamını sürdürdü. Ancak mutlulukları uzun sürmedi. iki bin yedide şiddetli geçimsizlik ve ruhsal anlaşmazlık gerekçesiyle ikinci evliliğini de bitirdi. Çiftliği boşandığı eşine bıraktı. Protokol gereği eşi de Tilmaç'tan tazminat ve nafaka talep etmedi.
Boşandıktan sonra da Antalya'dan ayrılmadı Sümer Tilmaç. Yine ara sıra film ve dizilerde oynamaya devam etti. Bir süre Manavgat'ta bir dinlenme tesisinin işletme müdürlüğünü yaptı. Bir ara Antalya D Y P'den meclis üyesi olarak siyaseti denedi ama pişman olup bıraktı. Sümer Tilmaç en son iki bin on beşte Zilin Sesi adlı bir filmde oynadı. Bu onun yarım asrı aşan oyunculuk serüveninin son halkasıydı. Ölüm onu ülkenin en ünlü mafya babalarından birinin düğününde yakaladı. Cezaevinden çıktıktan sonra avukatı Özge Yılmaz'la evlenmek isteyen Sedat Peker, on iki Haziran iki bin on beşte Esma Sultan Yalısı'nda görkemli bir etkinlikle bu hayalini gerçekleştirdi. Düğüne birçok ünlü gibi Sümer Tilmaç da davetliydi. Ancak nereden bilebilirdi ki hayatının son dakikalarını yaşadığını? Masada sohbet ettiği sırada fenalaşıp yere düştü. Önce orada bulunan doktorlar müdahale etti, sonra hastaneye kaldırıldı. Ancak yapacak bir şey kalmamıştı. Sümer Tilmaç on iki Haziran iki bin on beşte gittiği düğünde kalp krizi geçirip altmış altı yaşında hayatını kaybetti. Sümer Tilmaç'ın cenaze namazı Üsküdar'daki Şakir'in Camisi'nde kılındı. Taziyeleri ilk eşi ve çocukları kabul etti. Orhan Gencebay, Volkan Severcan, Ayberk Atilla, Sinan Bengier, Salih Kalyon, Faruk Sofuoğlu, Yalçın Özden'le Sedat Peker de son yolculuğunda oradaydı. Sümer Tilmaç kılınan namazın ardından Karacaahmet Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Bütün hak ve hukukunuzu helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Kendisinden razı mısınız?
Sümer Tilmaç altmıştan fazla tiyatro oyunuyla iki yüzü aşkın film ve dizide rol aldı. Yeşilçam'ın altın yıllarından modern sinemaya uzanan bir köprüydü. Renkli, dolu dolu bir hayatı oldu. Hep kameraların önündeydi. Kızının ifadesiyle istediği gibi yaşadı, istediği gibi ayakta öldü. Geride ise mazinin hüzünlü sayfaları arasında izlerken seyirciyi hem kızdıran kötü adam rolleri hem de keyiflendiren komik karakterler bıraktı.
Hayat başka türlü yaşanır burada. Sevgiler, öfkeler, aşklar.
Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.